Ne? Vakitörün çalınmasına bilerek mi müsaade ettiniz?
Peki bir şey soracağım. Biz turnuvadayken zaman bozanların buraya gireceğini nasıl bildiniz?
Çünkü en uygun zaman oydu. Önce vakitörü gizli yerinden çıkarıp görünebilecek bir yere koyduk. Kapının şifresinde 1, 2, 3, 4 yapıp kendilerine bir kolaylık sağladık.
Ama her şeyden önemlisi ben vakitöre parmak izimi tanımladım. Yani sizin anlayacağınız dilden söylersem benden başka kimse vakitörle zaman yolculuğu yapamayacak.
Yani vakitörün kaybolması bizim için felaket değil, bir nimet.
Nimet? Nasıl nimet?
Yani şöyle, onu çalıştırmaya kalkacak olan kişi hangi zaman ve mekanı girerse girsin...
Aynı yere gidecek. Yani Fikri'nin ayarladığı yere.
Biz de onları kıskıvrak yakalayacağız.
Vay arkadaş ya. Meğer olay çok büyükmüş de bizim haberimiz yokmuş.
E bu süper haber. Hadi gidelim o zaman.
Yok. Bu sefer başka. Bu seferki çok tehlikeli olabilir. Siz burada kalacaksınız.
Evet. Bizim bir an önce gitmemiz gerekiyor. Hatta hemen gitmemiz gerekiyor.
Buradan bir yere ayrılmayın.
Ya.
Vallahi bir an o muhabiri bizi hiç bırakmayacak sandım ya.
Adam bizi değil ki. Sen adamı bırakmadın orada.
İçinden bir televizyon yıldızı çıktı resmen.
Ya bırakın yıldızı falan da. Biz nasıl gideceğiz? Koşarak mı?
Bir sokaktan Temrenli minibüsü geçiyor diye biliyorum. Oraya gidelim.
Şampiyon Mavi Ay.
Buyurun biziz.
Çok memnun oldum efendim. Ben de şoförünüz Ahmet. Ne mutlu ki şampiyonlarımızı evlerine bırakma şerefi bana ait.
Ciddi misiniz?
Tabii. Minibüsümüz dışarıda. Buyurun.
Gerçekten Hızır gibi yetiştiniz. Çok sağ olun.
Ne demek çocuklar, ne demek? Buyurun.
Teşekkürler.
Yani koskoca Alp oyunları şampiyonları da evlerine minibüsle gidecek değil herhalde Elif'ciğim.
Seni üzmek istemiyorum ama Arda'cığım. Teknik olarak yine minibüsle gidiyoruz.
Tehlikeliymiş. Ya bu adamlar beni kaçırdı, kaçırdı. Oraya gitmek en çok benim hakkım.
Benim de hakkım. Yani bugüne bugün zaman kapısının koruyucusuyum ben.
Bugüne bugün ben de Zaman Bozan kitabının koruyucusuyum.
Rüya Hocam, yalnız kitap çalındığı için pek de iyi bir koruyucu değilsiniz sanki. Ha?
Savaş Hocam bakın şimdi bütün sinirimi sizden çıkarırım. Ben peşlerinden gidiyorum. Fazla uzağa gitmiş olamazlar zaten.
Ben durur muyum? Katiyen. Hayır!